17. Mektup 25. Lemanın Zeyli Çocuk Taziye Namesi Bismihi ve imin şeynillah bi bihamdi Aziz Ahiret Kardeşim Hafız Halit Efendi Bismillahirrahmanirrahim Ve beşşiris sabirin Ellezîne izâ esâbethum musîbetun Kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hükmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhumu da size zahire ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek beş noktayı beyan ederiz. Birinci nokta. Kur'an-ı Hakim'de vildan muhalledun sırrı ve meali şudur ki, Müminlerin kablel bülû vefat eden evlatları, cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar sürurları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki, ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, Cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medar-ı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime vildan Muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta, bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O bir biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor, hem veledinin istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametker hakim ona bir adam gönderir. Der ki, şu çocuk çendan senin evladındır. Fakat benim rayiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar, sızlar. Benim medarı teslim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa, muvakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber, çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse, sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur, sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek, çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa. İşte şu temsil gibi Aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun halıkı dahi rahim ve kerimdir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetini aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp cennetül firdevsine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı, on senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işinde muktedir olsaydı, belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla, ebedi cennette on milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer.'' elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan, elim teessürat göstermez, meyusane feryat etmez. Üçüncü nokta. Vefat eden çocuk, bir halik Rahim'in mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnu ve ona ait olarak ebeveyninin bir arkadaşıydı ki, muvakkaten ebeveyninin nezaretine verilmiş.'' Peder ve valideyi ona hizmetkar etmiş. Ebeveyninin o hizmetlerine mukabil, muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi binden 999 hisse sahibi olan o halık Rahim, muktezay rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, surey bir hisse ile hakiki bin hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek, ehl imana yakışmaz. Belki ehli i gaflet ve dalalete yakışıyor. Dördüncü nokta, eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, el-i manete-i -e sürat ve meyusane-i bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz, ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem müfarekattaki ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. El hükmü lillah demeli, o verdi, o aldı. Elhamdülillahi ala külli hal, sabır ile şükretmeli. 5. nokta. Rahmet-i ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksir-i nuranidir aşktan çok keskindir. Çabuk Cenabı ı Hakk'a vesile olur. Nasıl aşk-ı mecazi ve aşk-ı dünyevi pek çok müşkilatla aşk-ı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur, öyle de şefkat fakat müşkilatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenabı ı Hakk'a rapt eder. Gerek peder ve gerek valide, veledini bütün dünya gibi severler. Veledi elinden alındığı vakit, eğer bahtiyar ise Hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevirir, münim-i hakikiyi bulur. Der ki, dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe. Veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peyda eder, büyük manevi bir hal kazanır. Ehli gaflet ve dalalet, şu beş hakikattaki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki, bir ihtiyar hanım gayet sevdiği, sevimli tek bir çocuğunu sekeratta görüp, dünyada tevehhüm ebediyet hükmünce, gaflet veya dalalet neticesinde, mevti, adem ve firak ebedi tasavvur ettiğinden, yumuşak döşeğine bedel, kabrin toprağını düşünüp, gaflet veya dalalet cihetiyle, erham Rahimi'nin cennet rahmetini, firdevs nimetini düşünmediğinden, ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin.'' Fakat vesile-i saadet olan iman ve İslamiyet, mümine der ki, şu sekeratta olan çocuğun halik Rahim'i, onu bu fani dünyadan çıkarıp cennetine götürecek. Hem sana şefaatçi, hem ebedi bir evlat yapacak. Müfarakat muvakkattır, merak etme. El-hükmü lillah, inna lillah ve inna ileyhi raciun de sabret. El-baqi huvel-baqi, Said Nursi.